Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. 24 saat dinlendirdiğim nohut mayasının ikinci beslemesini yapacağım arkadaşlar. Birinci beslemeyi 12 saat sonra yapıyoruz. İkinci beslemeyi 24 saat sonra yapıyoruz. Toplamda iki besleme yapıyoruz. 24 saatin sonunda mayamız köpürdü ve aktifleşti. 300 gram unum var. 1 çay kaşığı tuzum var arkadaşlar. 200 milim de suyum var. Bunları bidona döküp karıştıracağız. Önce tuzumu döküyorum. Unumuzu bir torba yardımıyla dökelim. 200 milim suyum var. Bunu da dökeceğim arkadaşlar. Bidonun ağzını kapatıp karıştırıyoruz. 36 saatin sonunda mayamız hazır olmuş olacak arkadaşlar.